Fırsat ürünler, fırsat fiyatlarla sevkiyatlarımız devam ediyor. Elbiselerimiz, viskon desenli elbiselerimiz, dört rengimiz var. Ee, fiyat iki yüz lira, bedenler kırk kırk sekiz, boy bir kırk, kaliteli kumaş, e, minimum çekmezlikte on numara beş yıldız. E, kraş eteğimiz yüz seksen beş lira, bedenler standart kırk altı bedene kadar uyumlu, boyu doksan üç, doksan iki doksan üç santim. E, dediğim gibi yüz seksen beş lira, yüz on lira aerobin pantolonumuz, püfür püfür yazlık ve gömleklerimiz yüz on lira, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz rengimiz var. Bedenler S M L X L, e, boy yetmiş santim. E, isterseniz kargoyla, isterseniz iş yerimizden gelip bu şekilde kendiniz, e, alışverişinizi, toptan alışverişinizi yapabilirsiniz. Sabah Antalya'dan bir müşterimiz geldi. Daha önce tabii WhatsApp'tan bizimle haberleşti. Hem elbiselerden aldı, hem aerobin